Kendine Temettü YouTube kanalına hoş geldiniz. Ama pek de hoş gelmiş sayılmayız arkadaşlar. Neden? Çünkü tek bir soruyla başlayacağım. Düştüğü için hakkında soruşturma açılan, soruşturma açıldığı için de düşen endeks nedir? Ya da hangi ülkemizdedir dersek cevabımız ne olur? Tabii ki Türkiye'de mi? Hiç şaşırtmıyor bizi. Hiç şaşıracak bir şey kalmıyor çünkü. Ee, BIST yüzde bir soruşturma açılıyor. Düştüğü için biraz hani e, yapılan işlemler hakkında bir inceleme başlatılıyor S P K tarafından ve sonraki iki günde hala aynı düşüş devam ediyor. Satışları kim yapıyor? Hala aynı kişiler. Yapı Kredi, Bank of America. Yani BOFA. Ee, videomuza geçmeden önce daha detaylı anlatacağız ama öncelikle şu videomuzu beğenelim arkadaşlar. Kanalımıza da gerçekten abone olmayı unutmayalım. Hazırsanız devamında o kadar çok şey anlatacağız ki hemen hiç bekletmeden, vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Intromuz gelsin. Tarihler yirmi iki Şubat Cumartesi gösteriyordu ki gece saatlerinde ya da akşam saatlerinde diyelim S P K yaşanan bu sert düşüş için Yapı Kredi Bankası'nı baz alarak ya da Bank of America'yı baz alarak bir bildiri yayınladı. Bu işlemler, yani Cuma günkü yapılan işlemler hakkında inceleme başlatılacaktır. Bu düşüşün ana nedeni bulununcaya kadar devam edecektir de bu inceleme dendi. Hani bu minvalde konuşuldu. Gelen bildiri de bu şekildeydi. Ama ne oldu? Pazartesi günü dedik ki biraz gaplı başlar, herhalde yüksek başlar dedik. Ee, hiç de öyle olmadı. Düşüş de başladı. Salı günü biraz yüksek başlar dedik. Önce yüksek başladı, sonra kırmızıya düştü. Yani bugün. Şu an yirmi beş Şubat Salı günündeyiz. Saat on altı otuz üçte ben bu videoyu çekiyorum. Ve diyorum ki size endeksimiz şu an dokuz bin beş yüz yirmi dokuz bin beş yüz on beş seviyelerinde hareket ediyor. Ama öncesinde dokuz bin dört yüz yetmişleri falan filan gördük arkadaşlar. Bunlara diyeceğim şimdi dokuz bin dört yüzlerde de bir gap boşluğu var. Onu da alın diyeceğim ama dilimi ısırmam gerekiyor. Çünkü bunlar bunu da yapacak inisiyatife sahip insanlar. Böyle rezil insanlar. Bu kadar çok borsadan soğutan insanlar arkadaşlar. Gerçekten sabır taşı diye bir şey bırakmadılar. Hepsini çatlattılar. Şöyle bir bakıyorum geçmişe arkadaşlar. yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört yılında, yani bir yıl bir gün önce BIST yüz endeksi dokuz bin dört yüz elli puanmış. Şu an bakıyoruz. Şu an yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş yılına geldik. BIST yüz endeksi dokuz bin beş yüz puanda. Peki iki bin yirmi dört yılı TÜİK enflasyonu neymiş? yüzde kırk beş. Ama şöyle de bir komedi var ki en iyi hisse yedi bin seviyesinde. Yani sen şuradan alsan on iki binde satsan aslında sen dokuz binde satmış gibi olacaksın. Çünkü senin borsan gerçekten fiyatlamayı doğru yapmıyor. Arkadaşlar şöyle en basit örnek. Tüpraş'ı siz bu fiyattan görebilir misiniz? Koç Holding'i bu fiyatlardan görebilir misiniz? Hadi Koç grubunu geçtik. Aselsan'ı, Turkcell'i veya başka şirketleri bu fiyatlarda görmeniz mümkün mü ya? Mümkün değil arkadaşlar. Bu fiyatlar ne?
iki sene öncesini belki de gösteren fiyatlar bunlar. iki sene öncesinden bu seneye dedim ya, geçen sene zaten enflasyon yüzde kırk beş yüzde elliymiş. Sen yüzde kırk beş yüzde elli sen borsada kazandın mı? Nasıl bir kazanış bu? Kazanamadın. Enerji şirketleri ne alemde, hiç bakıyor muyuz? Peki neden düşüyor bu borsamız? Neye göre bir rest çekiş var? Çünkü bunun adı rest çekmektir. S P K ayrı yerde, hükümet ayrı yerde, para baronları çok farklı yerlerde. Bu bir rest çekmektir. S P K'nın incelemeyi başlatmadan bir gün önce işlem günü. Cuma, pazartesi, bugün de salı. Tam üç gündür BOFA ve Yapı Kredi Yatırım aynı anda satıyorlar arkadaşlar. O kadar çok mal boşaltma var ki ve alış tarafında hiç yoklar. Yeni yatırımcılar da zaten almaya korkuyorlar. E, haliyle, çünkü neden? Güven yok. Güven olmayan bir yerde yatırımcı ruhu zedelenir ve yatırımcı diye bir şey kalmaz. Şimdi iki tane komplo teorisi var arkadaşlar. Birincisi, amaç zaten borsayı düşürmekti. Neden? Mehmet Şimşek gidecek yurt dışında yatırımcıları bulacak. Diyecek ki bizim borsamız bu. Su, şu an sudan ucuz. Gerçekten öyle. Sudan ucuz yani. Gelin burada yatırımcı olarak görünün. Paranızı buraya aktarın diyecek. Birinci komplo teorisi bu. Bakın diyorum, komplo teorisi. Yani bunlar gerçek olaylardan ibaret oluşmayabilir. Benim aklımdan geçenler. Bu birincisiydi. İkinci komplo teorisi ise arkadaşlar, tekrar diyorum, komplo teorisi. Gerçek olaylardan ibaret olmayabilir. Hükümet başka yerde, S P K ortada, para baronları da diğer yerde. Bu üçü arasında bir çatışma var. Ve bu olay, bu patlak veren yerde TÜSİAD olayından sonra gerçekleşti. Ki zaten hani takvimlere baktığımız zaman da gerçekten çatışıyor. TÜSİAD olaylarından sonra gerçekleşiyor. Halka, bazıları diyecek ki abi bu halka arz olaylarından sonra zaten borsamızda yavaş yavaş geri çekilemeler başlamıştı. Ama arkadaşlar şunu iddia ediyorum ki ve kontrol ettiğim için bu kadar söylüyorum. üç gün üst üste hiçbir zaman düşmedik halka arz olayında bile. Bu kadar çok halka arz onayı oldu. üç gün üst üste hiç bu kadar düşmemiştik. Sebebi zaten adaletteki güvensizlikten ötürü. Ha, bazılarımıza göre, bak burada parti konuşmuyoruz. Bazılarımıza göre TÜSİAD Başkanı'nın yaptığı açıklamalar doğrudur. Bazılarına göre de bu TÜSİAD'ın işi değildir, yanlıştır der. İkisine de amenna. Ben herhangi bir taraf belirtecek durumda değilim. Öyle bir misyonum da yok. Öyle bir görevim de yok. Kendime göre bir fikrim var ama burada açıklamama gerek yok. Çünkü bu burası bir borsa kanalı. Burası bir haber kanalı değil. Burayı borsa için kullanıyoruz. Burayı kendimi ifade etmek için kullanıyorum. Ama kendi fikrimi belirtmek için, yani daha doğrusu siyasi olarak belirtmek için kullanabilecek mecra olarak görmüyorum.
Ee, o yüzden diyorum ki hani bu TÜSİAD sonrasında bunlar çok çoğaldı. TÜSİAD sonrasında, TÜSİAD olayından sonra çoğaldığı için de ikisi arasında bir çatışma var. Abi sen TÜSİAD olayında işte bu kadar soruşturma mı açıyorsun? Al o zaman sana bu kadar satış. Borsada güveni biraz daha zedeleyelim. Biraz daha niye? Çünkü borsada güven zedelenecek ki şey borsadaki adamlar hani AK Partili olsun örnek veriyorum. Hani hükümet yanlısı birisi olsun. Diyecek ki bu kadar borsada ben kaybettim. Seçimde görüşürüz. Hadi bakalım. Ya da erken seçim olayının yolunu açmak için hani borsa düşsün ki hani yatırımcı biraz bessin, herkes ayaklansın, ses çıkarsın. Ee, işte biz de erken seçim olayına biraz gidebilir miyiz, gidemez miyiz bakalım diye. Bakın tekrar hani neresinden neresinden tutarsan tut siyasete geliyor yani olay. Siyasete girmeyeceğiz dedik ama yine siyasete geliyor. Yani bunların mantıkları bu olabilir. Bundan mütevellit ne yapmamız gerekiyor diye sorarsanız arkadaşlar, e, biz zaten başta aynısını yapmıştık ama eğer ki uzun vadeli bir yatırımcıysanız, eğer ki uzun vadeyi düşünüyorsanız beklemekten hiçbir zaman imtina etmeyin. Her zaman beklemeyi tercih edin. Çünkü herkesin kaçtığı yerde, herkesin gittiği yerde, yatırımcının kaybettiği yerde borsaya şu an giren kişiler için her zaman bir kazanç kapısı vardır. Ama diyorlar ki bazıları, hocam benim milyon zararım var, işte yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin zararım var. Ne yapmam gerekiyor? Hocam eğer iyi bir hissedeysen hiçbir zaman korkma. Önünde sonunda o istediğiniz fiyata gelecektir. Ondan sonra borsadan çıkar mısın? Kaçar mısın? Çoğu kişi aynısını yapacak çünkü. Herkes diyor ki maliyetime gelsin satacağım, maliyetime gelsin satacağım. Arkadaşlar gerçekten herkes maliyetine gelir, gelip satarsa zaten borsada yatırımcı diye bir şey kalmıyor. Şu an altı milyon yatırımcı var borsamızda. seksen beş milyon nüfusumuz var diyelim. Bunun altı milyonu yatırımcı. Geri kalan yetmiş dokuz milyon, hani çocuklar mocukları geç, yarısını geç. otuz beş milyon. otuz beş milyonun da altı milyon ne demek? Fonlarda bunlarda da hani çok bir düşüş var artık. Hani çünkü günlük fon endekslerine, fon getirilerine de bakıyorum arkadaşlar. Altın fonu, döviz fonu falan hani bir şekilde kendini idame ettirebiliyor. Ya da para piyasası fonu bir şekilde kendini idame ettirebiliyor ama eğer borsa endeksine bağlı bir fonunuz varsa burada da herhangi bir getirinin sahibi olamıyorsunuz. Uzun zamandır düşüşte demektir. Bundan dolayı herkes maliyetine gelince çıkma derdinde. Ama bir konuya daha açıklık getirelim. Biraz öncekiyle biraz daha eşdeğer olacak ama portföy analizi yapılmamış. Yani kötü hisselere girilmiş. Düştüğü her yerden mal biriktiren, yani kademeli mal biriktiren ve özellikle bunun altını çiziyorum, kredili olarak mal alan herkes, hisse alan herkes çok riskli grupta. Gerçekten ciddi sorunlar yaşayabilirler. Bu yüzden kredili işlemlerden uzak durunuz. Ya zaten faizden çıkan çoğu kişi mevduattan altına kaymış durumda arkadaşlar. Şu an altın birikiminde devam ediyorlar. Hani borsamıza geliyorlar ya da faizden çıkan borsamıza gelecek, nereye gelecek diye hani öyle ahkam kesen üstadlar var ya, gelmezler. Arkadaşlar borsadan çıkar, güvenli liman altına. Zaten ki hani herkes, eşim, dostum, akrabam, herkes aynı şeyi yaptı.
Çünkü akıl birdir. Böyle bir durumda, böyle bir güvensizliğin olduğu ortamda kimse buraya adımını atmaz. Şimdiki atanlar da, bu videoyu izleyen yatırımcı dostlarım da belki de girdiği için pişmandır. Son bir senede para kazanabildiniz mi? Veya ne kadar kazanabildiniz? Enflasyon oranı yüzde kırk beş diyor TÜİK. yüzde elli diyelim, hadi biz diyelim. yüzde elliyi geçebildiniz mi para kazanmakta? Yani portföyünüz yüz liradan yüz elli bin liraya çıktı mı? E Mart ayında Merkez Bankası zaten faiz indirimine aynı şekilde devam edecek. Bu da demek oluyor ki zaten faizler indikçe, ki zaten bu ay kredi faizlerine de yansıdı biraz. Kredi oranlarına da yansıdı. Bunu da gözlemleyebiliyoruz dışarıdan baktığımızda. E haliyle kredi musluklarının bu kadar çok açıldığı ortamda borsadaki bu güvensizlik gerçekten takdire şayan. Yani S P K başkanı olsam ben istifa ederdim. S P K'nın inceleme başlattıktan sonra yaptığı tek olumlu hamle ne biliyor musunuz? Yukarı adım kuralı. Bunun dışında hiçbir hamlesi yok. O da zaten tutmadığı o kadar besbelli ki hala düşüşler devam ediyor. Hiçbir şekilde güven gelmiyor geri. Bir dipnot daha eklersem Avrupa borsaları dokuz haftadır. Bakın dokuz haftadır aralıksız yükselişine devam ediyor. Bizim borsamız ise düşüşlere doymuyor. Son olarak ise Emre Şirin'in çok güzel bir sözü var arkadaşlar. Bununla bitirelim. Ekonominin ve piyasaların en somut gerçeği şu. Bugün düne göre daha fakirsiniz. Yarın bugüne göre daha da fakir olacaksınız. Yani böyle bir durumda sizce gelir mi yatırımcı? Sizlerin inisiyatifine bırakıyorum ama bence gelmez. Olan kişi de biraz önce söylediğim gibi, daha öncelerde söylediğim gibi maliyetine gelince satar çıkar. Maliyetine gelmez mi? Ya da gelmeyeceğini mi düşünür? O zaman da kol keser çıkar. Ama bir şekilde çıkar. Ve siz bu yatırımcıyı bir daha asla bulamazsınız. Bu kadar çok yatırımcıyı bir arada bulamazsınız. Bundan dolayı arkadaşlar e, S P K'nın biraz daha kendini göstermesi gerekiyor. Cezaları had safhaya çıkartması gerekiyor. Herkesin birbiriyle olan problemlerin çözmesi gerekiyor. Özellikle bu TÜSİAD olayından sonra oldu dedim ya. Bu problemlerin bir an önce giderilmesi gerekiyor. Mehmet Şimşek de ne yapıyorsa yapsın, gitsin yurt dışından yatırımcı mı getiriyor, ne yapıyorsa yapsın. Öyle vergi almakla, vergileri çoğaltmakla olmuyor işler. Yatırımcı getirecekse getirecek. Sen o kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da İngiltere'de boşuna mı görev yaptın? Mecbur getireceksin. Getirmiyor musun? O zaman bu koltukta oturmanın bir anlamı yok. Bu da sizlere son sözüm. Ya da ilk defa kendi düşüncemi çok net bir şekilde söyledim arkadaşlar. Önemli olan bu kavgaların bitmesi. Ondan sonra borsamız sağ selamet devam edecektir inşallah. Şimdiki alanlar ise ondan sonra aa iyi ki almışım, iyi ki para kazanmışım demeye başlar umarım. Demezlerse en büyük problem burada başlar zaten. iki bin yirmi dört yılını kayıp bir yıl olarak geçirdik. iki bin yirmi beş yılını güzel bir yıl olarak adlandırmıştık. Bizim için güzel geçecek demiştik. Umarım o şekilde geçer. Çünkü ilk iki aya, üçüncü aya giriyoruz. Baktığımız zaman pek de hayra alamet gitmiyoruz iki bin yirmi beş yılında da.
Umarım düzelir. Geri kalan şu an on ay kaldı. Mart ayına daha girmedik. on ay boyunca güzel bir yükseliş görürüz umarım. Ee, sonraki videolarda, sonraki analizlerde, sonraki değerlendirmelerde ne, nasıl, neden bunlarla ilgili soru, cevap, görüşlerimizi aktaracağız arkadaşlar. Ee, sizler de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı beklemeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.